Merhaba, Türkiye'nin haber kanalına hoş geldiniz. Hayatın önemli gelişmelerinden haberdar olmak için lütfen bir saniyenizi ayırıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Antalya'nın Kumluca ilçesinde iki otomobilin çarpışması sonucu üç kişi hayatını kaybetti, dört kişi yaralandı. yirmi yedi yaşındaki Abdullah Korkmaz idaresindeki sıfır yedi A H S beş yüz yirmi iki plakalı otomobil, Cumhuriyet Mahallesi Temel Eğitim Kavşağı'nda, yirmi üç yaşındaki Onur Turan yönetimindeki sıfır yedi A H P beş yüz yirmi plakalı otomobille çarpıştı. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda yüz on iki acil servis, itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. Onur Turan'ın kullandığı araçtaki yirmi dört yaşındaki Mehmet Yıldız kaza yerinde yaşamını yitirdi. Sürücüler Abdullah Korkmaz ve Onur Turan ile araçlardaki altmış bir yaşındaki Durkadın Korkmaz, elli sekiz yaşındaki Ayşe Eken, Ceylin Eken, Erdem Aşıklaroğlu yaralandı. Çeşitli hastanelere kaldırılan yaralılardan Durkadın Korkmaz ile Ayşe Eken, müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Haberimiz burada sona erdi. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.